Alo Tevfik. Önder'e ulaşamıyorum. Ofisini aradım açmadı. Yanınıza uğradı mı sizin? Adliye mi? İşle ilgili bir konu için mi gitti? Ee, ta- yok tamam. Tamam ben ulaşırım ona. Tamam sağ ol teşekkür ederim.
Hah, canım ne oldu? Bir şey öğrenebildin mi?
Duruşma savcısıyla konuştum. Bu Hasan Soydaş'tı senin neyin oluyor?
Eniştem aman yani işte üf, ablamın eski eşi. Ne oldu?
Karakolda verdiği ifadeyi değiştirmiş. Mahkemede Nazan'ın lehine şahitlik etmiş üstelik.
N- Ne? E, e ablam hala nasıl görüşüyor bu adamla ya?
Vallahi orasını bilemem. Savcının söylediği bu. Hakim olayda ağır tahrik olduğuna kanaat etmiş. Sabıkası da yok kadının. Tutuksuz yargılama kararı çıkmış. Bir iki güne çıkar cezaevinden. Sonraki celsede beraat.
N- nasıl ya? Ya bu kadın benim ablamı vurdu. Öyle kolay mı ya?
E, ablan da hiç itiraz etmemiş. Öylece çıkıp gitmiş mahkemeden. Tutanakta yazıyor hepsi.
Allah.
Vay şimdi benim kaçmam lazım canım, olur mu? Daireye uğrarım bir ara, konuşuruz bunları.
Tamam, tamam canım sağ ol. Teşekkür ederim.
Pardon, affedersiniz. Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum. Siz Burak'ın teyzesiydiniz değil mi?
Siz de ablamın bayisine taş atan kadının eşisiniz.
Öyle. Öyleydi. Boşanıyoruz maalesef.
Evet. Ee, ne diyeyim? Hayırlısı olsun. Allah kurtarsın.
Ee, e, şey, vaktiniz varsa biraz konuşabilir miyiz?
Ne hakkında?
Burak'la Ayça hakkında. Fazla vaktinizi almayacağım.
Hı. Buyurun dinliyorum sizi.
Ama böyle ayakta olmasın. Şurada bir çay ocağı var. Çay içelim mi?
Abla?
Hah kuzum.
Bağış nerede?
Gel gel merak etme. Yapma telaş öyle bakayım. Aldı Necla götürdü onu. Hava soğuk kızım. Üşümesin çocuk.
Ay abla, ödüm koptu ya. Ben bu kızın hakkını nasıl ödeyeceğim vallahi? Allah razı olsun. Sen ne yapıyorsun?
Tarhana. <laughs> Akşam ekmeği gelir birazdan. Otururuz. Sıcak sıcak yeriz.
Çok güzel koktu. Ellerine sağlık.
Al bakayım şunu. Sabah postacı verdi. Ben dedim ablasıyım. Onun için aldım. İhtarnameymiş. Kızım bilsem alır mıydım ben onu ya?
Tamam, biliyorum biliyorum. Geleceğini biliyordum zaten.
Aa.
Hmm. Ev sahibiyle konuştum. Ay sonunda boşaltacağız evi.
Kızım delirdin mi sen? Ay sonuna ne kaldı şunun şurasında? Ne yapacaksın sen? Nereden bulacaksın? Nasıl bulacaksın ev?
Dur, sakin ol, anlatacağım. Şimdi e, senin verdiğin kira vardı ya, onun kalanını iade etti bana.
Ha.
Ama ben de onu alacağım eğer iznin olursa. Benim evde kiracıya vereceğim. Evimize taşınacağız. O da başka bir yer bulacak kendine.
Gördün mü bu kaşı? Bak bununla döverim şimdi seni ha. Senin iznin olursa diyor bir de git. Git çabuk hallet. Çöz o işi hadi bakayım. Hadi.
Ablam kurban olurum ben sana.
Bana bak.
Hı.
İstersen akşam ekmeğini bitirelim beraber gidelim. İster misin öyle?
Yok, ben kendim yaparım, sen merak etme.
Tamam.
Ne oldu, sen bana bir şey anlatacaktın. Ha, anlat.
Ben şimdi sana onu nasıl anlatacağımı bilmiyorum kızım.
Korkutma beni abla. Ne oldu?
Ben bir defter buldum evde.
Ee?
Dedim bir bakayım kimin bu defter dedim. Ama bir baktım bir ama bakmaz olaydım. O deftere ben bakmaz olaydım kızım.
Niye? Kiminmiş?
Vahide'ninmiş. Her sayfasında canım kızım, güzel kızım, bir tanecik kızım, hiç tanışamadığım kızım böyle yazmış durmuş Vahide. Ay Zuhal aklım dondu. Vallahi okuyamadım da devamını. O sırada Vahide geldi. Ne demek kızım bu?
Şimdi anlaşıldı senin o Burak denilen çocuğu niye bu kadar savundun. Görüşeceğiz sizinle. Görüşeceğiz.
Ablacığım, o hayal kuruyor.
Ha.
Hani bir gün olursa diye mektuplar yazıyor. Yapardı çocukluğundan beri. Beni düşün, Burak bebekken yapıyordum hani hatırla.
Aa, bak ne dedin? Bebekken, Burak bebekken yapıyordum dedin kızım. İnsan şimdi olmayan bir şey niye öyle sayfalarca yazsın kızım? Oğlum demiyor ayrıca. Hep kızım diyor. Hep kızım. Nereden biliyor? Kızı olacağını nereden biliyor?
Vahide'nin bir kızı var.
Ne?
Buna inanıyorsun yani ablam. Ya gerçekten. Ah ablam benim ya, kusura bakma gülüyorum ama böyle bir şey olabilir mi?
Olam olamaz.
Tabii ki olamaz. Ya o işte öyle yazıyor hani ketum bir de kimle konuşacak, kime anlatacak, hayal kuruyor.
Ha.
Bir gün benim bir kızım olursa falan diye. O kadar. Saçmalama ne olur. Bu muydu bana anlatacağın şey?
Buydu.
Kıyamam ben sana. Ay çorbaya bak taşıyacak, dibini tutacak, karıştır.
Öyle mi diyorsun?
Evet öyle diyorum. Bunu da aldım diye üzülme. Belliydi zaten.